Merhaba arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün sizlerle nar ve stevia otunun e, suyuyla şekersiz nar tatlısı yapacağım, lokumu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte stevia otumuz. Bundan şöyle üç dört yaprak şu cezveye koymuş olduğum bir bardak su, su bardağıyla bir bardak suyum var. İşte içine koydum ve kaynatacağım bunu. Şimdi kaynar. Ben narımı hazırlarken o kaynar arkadaşlar. Narımı hazırlarken narımı da rondodan çekeceğim. Suyunu iyice. Evet, bu kadar tamam, yeterli arkadaşlar. Şimdi süzeyime döküyorum ezmiş olduğum narımı. Mutlaka elimiz değmezse olmuyor. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Ha, böyle süzekten de posasını eziyorum. Böyle suyu alta çıkıyor. Posası yukarıda kalıyor arkadaşlar. Bu çok pratik, çok kolay. Nar lokumu. Şimdi elimizde de bol bol var narımız. Evet, bu kadar. Şimdi ben bunu bir bardakta ölçeyim arkadaşlar. Maalesef sıçrattık. Neyse, işimiz bitince sileriz. Evet. Aslında bir bardak olması gerekirdi ama ben de bu kadar yaparım. Siz de zaten kişi sayısına göre.
Az büyük ocağa alayım. Kaynatıvereyim. Şimdi bu ocağımın altını da yakayım arkadaşlar. Ocağımın, tavamın altını. üç yemek kaşığı nişasta. Birer bardak ölçü. Arkadaşlar hiç şekersiz. Diyabet şeker hastalarına bunu böyle iyice karıştırayım burada ben. O zamana da stevia otum kaynar. İyice ezilsin şeyi, nişastası. üç kaşık nişasta arkadaşlar. Birer bardak ölçüye. Eğer şekerli istiyorsanız, stevia otuyla yapılmıyorsa ona da iki bardak nar, nar suyu. Bakın işte arkadaşlar ne güzel rengi çıktı. Aynı ölçüde stevia otu. Biz bu stevia'yı kendimiz ürettik arkadaşlar. Haziran'ın da ekmiştik. O zaman sizlerle paylaşmıştım o zaman da. İşte rengi bakın. Ben bunu karıştırayım. Altı yanıyor. Üstüne de dökeyim. Ha, tamam. Stevia'yı ekerken de sizlerle videomu paylaşmıştım arkadaşlar. Şeker hastalarına. Ee, eğer şekerle yapmak isteyen de iki su bardağı nar suyu, iki üç tane nardan çıkıyor ve üç yemek kaşığı da nişasta. üç yemek kaşığı da şeker atarsınız o zaman. Ben şimdi stevia ile yapıyorum arkadaşlar. Çünkü şeker hastamız çok. Tatlı yemek istiyorlar, lokum yemek istiyorlar ama olmuyor. Ve şu kabımı da hazırladım önceden. Biraz daha atayım şey, Hindistan cevizi. Hah. Buna dökeceğim arkadaşlar. Ondan sonra bunu döktükten, soğuduktan sonra dolaba koyacağım. yirmi dört saat bekleyecek. Buzluğuna değil, dolaba. Ben önceden yapmış olduğum şeyi göstereceğim sizlere. Dün yapmıştım ve dolaba koymuştum.
Bugün sizlerle onu paylaşacağım. Yani şimdi yapıp tekrar koyacağım. Yapılışını gösteriyorum sizlere. Bakın kıvamını almaya başladı. Renge bakın, harika bir renk. Kıvamını aldı. Güzelce karıştırarak ve şöyle köpürdü müydü ya, yüksük yüksük kaynamaya başladı mıydı? İşte ha. Altını kapatıyoruz arkadaşlar. Evet işte kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Böyle karıştırayım ben. İşte önceden hazırlamış olduğum kabıma boşaltıyorum. Buhardan gidiyorum. Telefonum şey olmasın diye az kenara çektim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yerim dar. Olsun, Allah'a şükür. Evet, şimdi önceden Hindistan ceviziyle tabanını, yağlı kağıdan tabanına Hindistan cevizi dökmüştüm arkadaşlar. Evet, şimdi bu soğuduğu zaman dolaba kaldıracağım. yirmi dört saat bekleyecek arkadaşlar. Ben şimdi dünkü yapmış olduğum lokumumu getireyim. Evet. İşte arkadaşlar görüyorsunuzdur. Tabanı zaten. Oy, bıçağımı alayım. Elime bıçağı da bulabilirsek. Bismillahirrahmanirrahim. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz arkadaşlar. İster kare, ister dikdörtgen. Bu kendinize kalmış bir şey. Çok güzel görünüş arkadaşlar. Kıvamı da çok güzel olmuş. Ama kesimi biraz güzel olmadı herhalde. <laughs> Şimdi böyle. Arkadaşlar işte.
Görünüyor değil mi arkadaşlar? Ben boşa yemek çekmiş olmayayım. Sadece yemek için değil, sizlerle de paylaşmak istedim. İşte görüyorsunuz arkadaşlar lokumumu. Stevia otuyla nar suyundan. Tam kanalımın adı gibi doğal. Evet, böyle afiyetle yenir. Afiyet olsun. Hastalarımıza da çok geçmiş olsun. Hadi hoşça kalın. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.